Edebiyatın hemen her alanında ismi geçen öykü, roman, şiir, oyun, çocuk kitabı, çizgi roman ve gezi yazısı alanında eserler veren, eserleri pek çok dile çevrilip 8 milyondan fazla baskı yapan Türk edebiyatının önde gelen isimlerinden Aziz Nesin. Birçok Türk aydını gibi o da cezaevini, baskıyı ve düşmanlığı tattı. 2 Temmuz 1993'te 37 aydının katledildiği Madımak Oteli'nden yaralı olarak kurtuldu. Mesleğe asker olarak adım atan Nesin, sonraki yaşamını yazın dünyasında sürdürür.
Zanaat. Benim zanaatim yaşamak, dolu dolu, derin derin. Benim zanaatım sevmek, gizli gizli, için için. Benim zanaatım yazmak, yaprak yaprak halkım için. Benim zanaatım kavga, ekmek için, barış için.
Gerçek adı Mehmet Nusret Nesin olan Aziz Nesin, 20 Aralık 1915'te İstanbul Heybeliada'da doğdu. Babası Abdülaziz Bey, Giresun'un Şebinkarahisar ilçesine bağlı Ocaktaşı köyünden gelerek İstanbul'a yerleşti ve bahçıvanlık yaparak geçimini sağladı. Aziz Nesin 1924'te İstanbul Süleymaniye'deki adı daha sonra İstanbul 7. İlkokulu olarak değiştirilecek olan Kanuni Sultan Süleyman İptidai Mektebi'nin 3. sınıfına girdi. 2 yıl Darüşşafaka Lisesi'nde okuduktan sonra 1935'te Kuleli Askeri Lisesi'ni, 1937'de Ankara'da Harp Okulu'nu bitirip teğmen oldu. Son olarak 1939'da Askeri Fen Okulu'nu bitirdi. Bu dönemde bir yandan da Güzel Sanatlar Akademisi Süsleme Bölümüne devam etti. Bir röportajında Nesin, ona bu eğitim hayatının fikri takip dedikleri şeyi getirdiğini belirtir. Aziz Nesin, Ankara Harp Okulu'nu bitirmesinin ardından Asteğmen rütbesiyle orduya katıldı. 1941'den başlayarak İkinci Dünya Savaşı yıllarında 2 yıl Trakya'da çadırlı ordugahta görev yaptı. 1942'de Erzurum Müstahkem Mevki İstihkam Taburu Bölük Komutanlığı'na atandı ve bir bomba kazasında yaralandı. Erzincan'da depremde yıkılmış bir cephaneliğin boşaltılmasıyla görevlendirildi. 1944'te Ankara'da Harp Okulu'nda açılan ilk tank kursuna katıldı. Aynı yıl Zonguldak'ta uçaksavar top mevzileri yaptırmakla da görevlendirildikten sonra üst teğmen rütbesindeyken görev ve yetkisini kötüye kullandığı suçlamasıyla askerlikten uzaklaştırıldı.
Bir adam vardı, yaşamınca tek şey arardı. Bulamayınca kurtuluşu ancak çalışmaktı. Çalışmaktan, çalışmaktan, çalışmaktan aradığını bulamazdı. Bir adam vardı, hiç canı sıkılmazdı. Çalışmaktan, çalışmaktan, çalışmaktan sıkılmaya zamanı kalmazdı. Bir adam vardı, uykusuzluk çekmedi hiç. Başını dayasa taşa uykuya dalardı. Çalışmaktan, çalışmaktan, çalışmaktan uykuya zamanı o denli azdı. Bir adam vardı, insanlar için ağlardı. Çalışmaktan, çalışmaktan, çalışmaktan gülmeye zamanı mı kaldı? Bir adam vardı, hiç dinlenmedi yaşamınca. Çalışmaktan, çalışmaktan, çalışmaktan dinlenmeye zaman bulamazdı. İşini kimselere bırakmazdı. Kendi yazıtını bile kendi yazdı. Uzanıp buraya boylu boyunca, yorgun başını toprağa koyunca, uyanmamak üzere uyuyunca ilk ve son kez dinlendi büsbütün ama dinlendiğini artık anlayamazdı.
İki kez evlilik yaşayan Nesin, her iki evliliğinden iki tane olmak üzere 4 çocuk sahibidir. Matematik profesörü Ali Nesin'in babasıdır. Nesin'in yazı hayatı askerlikten uzaklaştırılmasıyla başlar. 1945 yılında Sedat Simavi'nin Yedi Gün dergisinde redaktörlük ve yazarlık yapmaya başladı. Aynı yıllarda profesyonel olarak oyun yazarlığı yaptı ve Tan gazetesinde köşe yazarlığına başladı. 1946'da Sabahattin Âli ile birlikte Marko Paşa Mizah dergisini çıkardı ve büyük ses getirdi. Dergi, dönemin politikacılarını ve tiplemelerini sözünü esirgemeden eleştirmeyi bilmiş, tüm baskıların ve defalarca kapatılmasının getirdiği zor koşullara karşın hedeflediği satış rakamlarına ulaşmıştır. Sonrasında bu dergideki yazılarından dolayı bir yıla yakın hapis cezası almış, akabinde Bursa'ya sürgüne gönderilmiştir. Mizah yazarlığı alanında dünya edebiyatına çok katkıları olduğunu düşündüğümüz Nesin, mizahı, sanatçıyı ve sanatını şu şekilde tanımlar. Mizah deyince halk yararına işlevi olan görevci mizahı anladığımı baştan söylemeliyim.
Beni mizah yazarlığına iten etken o günkü ortamın koşullarıydı. Kısaca şunu söyleyeyim. Genellikle yoksunluk ve yoksulluk, yaşamdan gelen kızgınlık, öfke bir hınç alma biçimidir mizah. Her acı çeken ille de mizahçı olmaz elbet. Ama bu ağır koşullar kişinin mizahçı yeteneğini geliştirir. Mizahçının yetişmesi için gerekli bireysel koşuldan da anlaşılacağı üzere mizah bir yıkıcılıktır. Mizahçı kırgınlıklarını, nefretini, kinini, öfkesini, hıncını bilinçli bir biçimde gerçekten yıkılması gereken hedefe yöneltebilir ve mizah silahını halk yararına kullanabilirse bu olumlu yıkıcılık olur. Sınıfsal bilinci olan her yazar ister istemez güdümlü olduğunu, kendi kendini güdümlediğini bilir. Sınıfsal bilince sahip bir yazarı, bir sanatçıyı güdümlü kılmak hiçbir politikacının, hiçbir yönetmenin haddi değildir. 1950'lerde yayıncılık dünyasına girdi Aziz Nesin. 1956'da Kemal Tahir'le birlikte Düşün Yayın Evi'ni kurdu. 1958'de Dolmuş Karikatür Dergisi ile birleşerek 1963'e dek yayıncılığı tek başına sürdürdü. Bir yandan da Yeni Gazete, Akşam ve Tanin'de günlük köşe yazıları yazdı. 1962'de 42 sayı yaşayacak olan Zübük adlı mizah dergisini çıkardı. 1955'te 6-7 Eylül faciası olarak tarihimize geçen İstanbul'da azınlıkların ev ve dükkanlarının korkunç yıkımına suçlu aranmaya başlandı. Demokrat Parti iktidarı olayların bir komünist komplosu olduğunu iddia ederek aralarında Aziz Nesin'in de olduğu 100'e yakın solcuyu tutuklattı. Aziz Nesin hiçbir gerekçe olmaksızın 9 ay cezaevinde yattı. Hayatı boyunca yurt dışı da dahil olmak üzere pek çok ödül, mansiyon ve madalya ile onurlandırılan Aziz Nesin, 1963'ten itibaren yazarlığı tek uğraş edindi. İlk kez 1965 yılında pasaport alabilme hakkını elde etti. Berlin ve Weimar'daki antifaşist yazarlar toplantısına davetli olarak katıldı. 6 ay süren bu ilk yurt dışı gezisinde Polonya, Sovyetler Birliği, Romanya ve Bulgaristan'a gitti.
Çocuklarıma. Diyelim ıslık çalacaksın, ıslık. Sen ıslık çalınca ne ıslık çalıyor diye şaşacak herkes. Kimse çalamamalı senin gibi güzel.
Örneğin kıyıya çarpan dalgaları sayacaksın. Senden önce kimse saymamış olmalı, senin saydığın gibi doğru ve güzel, hem dalgaları hem saymasını severek. De ki sinek avlıyorsun, sinek. En usta sinek avcısı olmalısın. Dünya Sinek Avcıları Örgütü'nde yerin başta. Örgüt yoksa seninle başlamalı. Diyelim zindana düştün, bir ip al. Görmediğin yıldızları diz ipe bir bir. Sonra yıldızlardan kolyeyi düşlemindeki sevgililerinin boynuna geçir. Say ki hiçbir işin yok da düşünüyorsun. Düşün düşünebildiğince üç boyutlu. Amma da düşünüyor diye şaşsın herkes. Sanki senden önce düşünen hiç olmamış. Dalga mı geçiyor, düşler mi kuruyorsun? Öyle sonsuz, sınırsız düşler kur ki çocuğum. Düşlerini somsomut görüp şaşsınlar. Böyle bir dalgacı daha dünyaya gelmedi.
Eşi Meral Çelen'in önerisiyle 1972'de Nesin Vakfı'nı kurdu. Vakıfta her yıl belirli sayıda alınan kimsesiz ve yoksul çocukların bakım ve eğitimlerini üstlendi. 1977'de Türkiye Yazarlar Sendikası Başkanı seçilen Nesin, bu göreve uzun yıllar devam etti. 1983'te Amerika Birleşik Devletleri'nde Indiana Üniversitesi'nin düzenlediği uluslararası toplantıya çağrılan Nesin, pasaportu 12 Eylül idaresince geri alındığı için bu toplantıya katılamadı. Nesin, 1989'da Demokrasi Kurultayı'nın toplanmasında etkin görev aldı ve oluşturulan Demokrasi İzleme Komitesi'nin iki başkanından biri oldu. Aynı yıl Sovyet Çocuk Fonu'nun ilk kez verilen Tolstoy Altın Madalyası'na değer görüldü. 19 Mart 1990'da Ankara Sanat Kurumu'nda 75. yılını kutlayan Nesin, 2 Temmuz 1993'te Pir Sultan Abdal etkinliklerine katılmak üzere Sivas'a gitti. 37 kişinin yaşamını yitirdiği Madımak Oteli katliamından yaralı olarak sağ kurtuldu. Saldırının sebebi Hint asıllı Britanyalı yazar Salman Rushdie'nin Şeytan Ayetleri kitabını Nesin'in Türkçe'ye çevirtmek istemesiydi. Güçlü kaleminin yanında cesareti de Aziz Nesin'i Aziz Nesin yapan bir diğer haslettir. Türk halkını niteleyen sivri dilli tanımları birçoklarının tepkisini çekse de doğru bildiğinden vazgeçmemiştir. UNESCO'nun yayınladığı Index Translationum adlı dünya çeviri bibliografyasına göre Aziz Nesin, Türkçe eser veren yazarlar arasında Orhan Pamuk, Yaşar Kemal ve Nazım Hikmet'in ardından eserleri yabancı dillere en çok çevrilen dördüncü yazar konumundadır.
Yazar, söyleşi ve imza günü için gittiği Alaçatı'da 5 Temmuz'u 6 Temmuz'a bağlayan gece sabaha karşı geçirdiği kalp kriziyle hayatını kaybetti. 7 Temmuz 1995'te vasiyeti gereği hiçbir tören yapılmaksızın ve yeri belli olmayacak şekilde Çatalca'daki Nesin Vakfı'nın bahçesine gömüldü.